Merhaba arkadaşlar. İnternetten gizemli kutu aldık kırk bin liraya. Şöyle bir süpürge kutusunda gö- gönderdiler. Açalım. Bantı da açık. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İçi bayağı dolu. Şöyle bir oyuncu kamerası var. İçini açalım. Arkadaşlar kamera kablolu. Şöyle kamerası burada. Kablolar da burada. Şöyle. Bu burada kalsın. Bir de böyle bir kedi var. Bu da güzel. Arkadaşlar o kedi bayağı bir değerli galiba. Bir tane de yok, iki tane kol var. Şöyle çalışıyor galiba. Bunu bir, bir sonraki video, videoda devam ederiz. Arkadaşlar bir sonraki videoya kalmadı galiba. Bir de böyle bir arabamız var. Kumandalı galiba. Kumandası içinde yok gibi. Bakalım. Bu da G kasa Mercedes. Arkadaşlar bilgisayar var. Şöyle ekranını gösterelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda bunların hepsini deneyeceğiz. Şöyle yerde açalım. Böyle. Başlat. Bakalım çalışıyor mu? Bozuk galiba. Neyse bunu bir sonraki videolarda deneriz. Şöyle koyalım. Arkadaşlar modem var. Böyle bunun çalışma ihtimali biraz düşük ama. Arkadaşlar bu arada yeni fark ettim. Redmi'nin modemiymiş. Bayağı değerli gibi. Arkadaşlar bir tane de kablosu olmayan kol çıktı. Böyle. Arkadaşlar bozuk galiba. Şöyle.
Diğerlerine geçelim. Arkadaşlar böyle bir kutu var. Kamera kutusu. Şöyle. İçinde tuşlu te- İçinde kamera var. İçinde kamera var şöyle. Cata yazıyor. Ondan sonra bir tane kamera var. Bu çok değerli bir şey ama çalışmıyor olabilir. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bir de tuşlu telefon var. Bu eski. Bu Nokia.
Bir.
Arkadaşlar Gucci'nin gözlüğü çıktı. Şöyle kırıkmış. Arkadaşlar şöyle bu çok değerli galiba. Bunu bir sonraki videoda deneriz. Gene kaç para olduğunu. Arkadaşlar şurada Gucci orijinal yazıyor. Şöyle koyalım şimdi bunu. Gözlüğümü takayım da. Arkadaşlar bir tane fare çıktı. Şöyle. Arkadaşlar bunun bilgisayara bağlama şeyi burada. Pili var. Ama bilgisayar hangi bilgisayar onu bilmiyoruz. Bir tane de arkadaşlar böyle bir kutu var. Açık ama içinde hiçbir şey yok. Şuradan şöyle örtüyü kaldıralım. Arkadaşlar parayla böyle arkadaşlar geçersiz değil bu arada. Böyle hepsi gerçek. Eurolar, dolarlar falan var şöyle. Arkadaşlar bir de saat var. Altın saat. İyi para eder bu. Diğerlerine geçelim. Arkadaşlar bir tane de Bluetooth'lu ses bombası var. Bluetooth'lu herhalde. Evet arkadaşlar şöyle. Bakalım ışığı yanıyor. Işığı yanıyorsa arkadaşlar çalışıyor.
Welcome to Sub Zero Music World. Bluetooth device.
Evet. Diğerine geçelim. Bir tane de PlayStation dört kolu var. Bu da iyi para eder ama çalışıyor mu onu bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Şöyle. Buradan ışığı yanıyor. Arkadaşlar bir tane de kutu var. Şöyle.
Alabildim arkadaşlar. Aşağıdakini nasıl alacağım acaba? Arkadaşlar bunun içinde öyle bir şeyler var ki. Bu kablo. Bir tane daha altın saat. Şöyle. Bu pek altın gibi değil ama. Bu çakma. Bir tane daha saat var. Bu da böyle gümüş. Bu iyi para eder. Bir tane de akıllı saat var arkadaşlar. Şöyle. Şarjı yok galiba. Bir tane de iki tane de C D var arkadaşlar şöyle. Bunu bilgisayara takıp deneriz. Arkadaşlar bir tane de power bank çıktı. Bu da sinyal. Sinyal çıktı bir tane şöyle. Arkadaşlar akıllı saat kordonu çıktı iki tane. Bir de akıllı saati şarj etme kablosu. Şimdi arkadaşlar ben aşağıdakini alamadığım için şöyle. Arkadaşlar tablet çıktı. Ama tablet olduğunu bilmiyoruz yani, tablet mi? İçi dolu arkadaşlar, bayağı ağır. İnşallah kırık falan çıkmaz.
Devam.
Arkadaşlar açalım. Durdursana. Arkadaşlar açalım. Arkadaşlar tablet kırık çıktı. Arkasında böyle şeyler var. Bunun çalışma ihtimali yoktur. Arkadaşlar tablet kırık çıktı. Boşu boşuna kırk bin T L'yi verdik. Şöyle arkasında böyle düğmeler var.
Devam.
Önü de böyle bayağı kırık arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bakalım şu kutunun içinde böyle bir şey var arkadaşlar. Açılıyor. Açalım hemen. Arkadaşlar bir tane kulaklık çıktı. Şöyle. Bunu koyalım. Bir tane de tablet kalemi çıktı arkadaşlar. Şöyle. Çalışıyor galiba. Samsung'un arkadaşlar. Samsung'un arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kutumuzun içinde başka bir şey. Arkadaşlar şöyle kullanma kılavuzu var. Böyle. Bunu ayarlayacak bir şey yok zaten. Bir de hat şeyi var böyle, hat takma aparatı.
Arkadaşlar gene tablete üzülmeyelim. Gene altın saat Air'e falan çıktı. Onlara üzülmeyelim. Gene iyiyiz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara devam yazın. Sizi seviyorum.